Merhaba arkadaşlar. Gidelim de şu sığınakta bulduğumuz kitabın tarif ettiği yeri bulalım o zaman. Belki orada daha büyük hazine vardır. O zaman giysimizi giyerek başlayalım işe. Şimdi giysilerimizi giyelim. Başka ne lazım? Zümrüt lazım değil, altın da lazım değil. Zaten kitabı okumuştuk. Bunları bırakalım. Şunları bırakamıyoruz. Neyse atarız onu bir yere. O zaman giderken birkaç bir yerden odun toplayalım. Tamamdır. Yeter bu kadar bize. Ya da önümüzdekini de keselim de öyle gidelim. Mağara da çok büyük, bir türlü bitiremedik. Ya, ya bir de orada şey yaparsak yanımıza yine de yün de alalım da yatak da yaparız belki orada. Başka koyun burada. Tamam, başka da şeye ihtiyaç yok zaten. Ya da şu tavuğu da keselim ya gitmeden. Hatta şu ineği de halledelim o zaman. Lan. Hı. Ee, bu sığınak neredeydi? Hayır ya, gelme. Hı. Bari biraz güvenceye alalım. Yoksa öleceğiz bu gidişle. Ki ölmek istemiyorum, bir sürü şey var üzerimde. Acaba nerede diğeri ya? Bir de onu arayacağız şimdi. Buradan geliyorduk. Biz buralara baktık. Bura nereye gidiyor? Acaba burada mı kitap? Işık var ama. Yok, o buradan geliyormuş. Buranın sonu yok.
Sürekli arayacağız böyle böyle. Lan zombi gelmese bari. Sıra burada. Bura zaten oraya mı çıkıyor acaba bura? Yo, bura başka bir yere. E, yanımızda meşale de yok ki, bakalım etrafa. Aha, bura bir yere çıkıyor. Yok. Oraya gidemeyiz. Ee, burada mı? O burada yoktur. Burada da zombiler var. E, hadi öl. Hmm, burada. Uf, şuna bak ya. Bir de ok fırlatıyor. Gidelim diğer tarafa bakalım. Burada da yok bir şey. Diyeceğim yine zombi. E, hadi öl la. Heh. Nere kaldı? Buraya baktık mı? Baktık buraya galiba. Aynen, bu zaten geldiğimiz yer burası. E, o zaman burası kaldı. Burada yarasalar var. Ya bura değil. Hiç gidemem oraya şimdik. E, burada da ha, yanımızda şey var. Ha, bu tarafı gösteriyor. E, bu da geliyor. Bari bunu öldürelim de öyle gidelim. Hadi öl ya. Nerede o? Öldü, tamam. Şu oklarını alalım ya. Alamıyoruz. Niye alamıyoruz? O zaman şöyle taş toplayalım. Ocak yaparsak. E, burada ışık var. Bu ne taşı? Hmm. Ham bakır. Kömür bulmamız lazım ama ya. Aha, orada kömür. Yeter mi bu kadar? Yetmez. Ya da yettiği yere kadar artık. Bulursak başka öyle alırız. Atalım bunları.
Aa, burada da ışık var. E nasıl ineceğiz? Neyse yol yapalım bari kendimize de. Aa, zombiler de var. Kaçarken kullanacağımız yol yapmak lazım. Böyle gelsek böyle kaçarız. Ya burada da tabela var. O zaman ben hiç aşağı inmeyeyim ya. Zombiyle uğraşamam. Diyeceğim. Var aşağı atayım da. Heh. Şimdi tabela burayı gösteriyor. Biz buraya işaret de koyamıyoruz. Oha ya, zombilere bak. E nasıl gideceğiz? Yani nasıl ineceğiz ya buraya? Okçuyu halletsek gerisi kolay da. Okçu korkutuyor beni. Aman. Direkt atlıyorum artık, olmaz böyle eğer saldırırsa. Hadi gel bakalım. Oha, iki tane. Öleceğiz bu gidişle. Şu okçu kötü ya. Okçu işi mahvediyor. Böyle olmayacak. Bakayım okçu. Ya bir ok da ölmesi lazım onun. Canı çok az onun. Nerede o? Bak bu sefer de ortalıkta gözükmüyor. Ya direkt kaçıyorum ben. Bu ne böyle? Bir sürü de bunlar ya. Ya yeter ama. Yeter da yeter ya. Ölüyoruz ya. Bu ne ya? Kaç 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 kaç. Demek ki buralarda bir yerde hazine. Baksanıza nasıl korunuyor. Bir türlü inemedik. Allah'ım ya.
Böyle olmayacak bu. Şuna bak ya. Kesin burada bir yerde bu hazine. Neyse tekrar deneyelim şansımızı. Bir bir vurarak öldürmeye çalışacağız. Baksana aşağıda da o tabela var. E, püh, onu da kaçırdık. Şuna bak, bu zombiler ne? E, o zaman demek ki burada. Baksanıza bir sürü zombi var. İyi korunduğuna göre burada. E hadi ölün de biz de gidelim ya. Şuna bak, bitmiyorlar. La şu okçu ölse bir... Oha, biri kürek almış eline. Nerede o okçu, nerede? Bak ya. Heh, okçu öldü, tamam, gerisi kolay zaten o öldüyse. Şuna bak, kılıç kırılacak hala ölmediler. E, şükür ya. Ok burayı gösteriyor. Ya, kılıç al. Yine zombi var. Arkadaş. Ee, buranın da mı sonu yok? Aa işte burada. Şurayı şöyle kapatalım da bari. Aha zümrüt de var burada. Oha. altmış dört tane elmas, ne bir tane de. Eğer bunları bırak ya, işimize yaramıyor zaten. Dursun. Mavi boya neyse dursun. Belki kullanırız. Ee, ne diyor? Buraya kadar geldiysen eğer buradaki değerli eşyalarıyla kendine güzel ve kılıç yaparak büyük hazineye yol alabilirsin. Demek ki burası son değil o zaman. E, diğeri nerede? Neyse şurada yapalım da bari öyle gidelim. Hemen hızlıca yapalım giysileri.
Bir de buradan çıkmak önemli. Kılıç yapalım. Ya tahta değil. Elmas. Tamam. Yeter bunlar ya bize. Ne yapalım? Sandığa bırakalım bari demirleri. Götürmeye gerek yok zaten. Elmasımız var. Bunları bırak. Ya da bu dursun. Tamam, başka bırakmayız zaten. Oh be, ha şöyle. Ama daha tam zengin de olamadık. Evi de değiştiremedik. Hadi artık çıkma vakti. E diğeri nerede, ne diyordu? Buradaki eşyalar. Tamam. O zaman diğerini de arayacağız. Ya tek... Oha! Bu ne? Lan demek buradan çıkıyordu bu zombiler. Oha, elmas at zırh. Bak yine geliyor. Yok, gelmiyor. Neyse biz kaçalım hemen ya. Nereden geldik biz buradan? Böyle olmayacak, yoksa öleceğiz. Hayır, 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 hayır. Şuna bak, iki tane bir de creeper. Buradan geldik. Oran ne öyle ya? Neyse hiç. Şimdilik bakamayız. Bir an önce gidip artık şu elmasları eve koymak lazım. Oradan da atlayamadık. Çıkamıyoruz. Aha. E o zaman bir tane de at yapalım. At bulalım kendimize. At yapalım derken yani. At yetiş, e, eğitelim. Oh be. Bu seferki maden iyiydi ama herhalde diğeri daha büyük. Umarım son hazine olur. Artık başka bir yerlere gitmeyi istiyorum. Hadi çık artık. Ay, yatağı da alalım ya buradan. Lazım olur sonra bize. Bir sürü de eşya bulduk. Biz sadece sandık aramaya, hazine aramaya gitmiştik ama elmas at zırhı bile bulduk.
O zaman bir tane de at eğitmemiz lazım. Kullanabilmek için. Süre, binebilmek için yani. Hemen ölmeden şunları bırakayım da eve. Şu evden de bir türlü kurtulamadık gitti ha. Neyse umarız az kaldı artık. Ne yapalım? Buradan da atalım ya bazı altınları. Gereksiz artık, işe yaramıyor altın. Bunları bırakalım. Bunları bırakamıyoruz. Nelere atalım ya altın. Altın artık ihtiyacımız da yok altına. Nereye atalım? Şuraya bir yere atalım. Başka ne atalım? Şimdilik kemik. At at bunları ya. Bize değerli eşyalar lazım. Bunu da at. At bunları ya. At bunu. Neyse zaten şeyimiz var. Barutu da atalım. Biz sadece altın arıyoruz. İşte pardon, hazine arıyoruz. Hı. Neyse arkadaşlar, o zaman ben uykuya geçeyim yine. Önceki günkü gibi. Hava biraz kararsın, öyle uyanırız. Sabaha doğru gideriz. Hadi görüşmek üzere.